Merhaba arkadaşlar, günaydın. EYT mağdurlarına hüküm farklı farklı sözleri mecliste de tepki alıyor. EYT konusunda iktidar kanadından gelen farklı farklı açıklamalar kafa karışıklığına neden oluyor biliyorsunuz. Acaba EYT yasası çıkacak mı, çıkmayacak mı? İktidar söz veriyor mu, söz vermiyor mu? EYT Federasyonu duruşundan ve taleplerinden taviz vermiyor. Mecliste de muhalefet kanadından EYT mağdurlarına destek mesajları geliyor arkadaşlar. Örneğin Memleket Partisi İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi. Değerli milletvekilleri, EYT erken emeklilik değildir. EYT'li sayısı Aralık 21 sonu itibariyle 4 milyon 805 bin kişi olacaktır. Bunlar aynı zamanda emekli olmayacaktır. İlk etapta tahmini 750 bin ila 1 milyon kişi arası emekli olabilecek. Tümünün emekliliği de en az 10 yıl sürecek. Bunların %28'lere düşürülen aylık bağlama oranları yükseltilmelidir. Staj ve çıraklık sigorta başlangıcı olarak sayılmalıdır. Aynı zamanda milyonlarca EYT'li sağlık konusunda çok mağdurdur. Acil olarak seçimi beklemeden derhal sağlıktan faydalanma hakkı getirilmelidir. Memleket Partisi olarak EYT için adilane bir çözüm üretilmelidir diyoruz arkadaşlar. Güzel bir açıklama, güzel bir talep. Mecliste EYT'nin gündemde olması güzel. Ama iktidarın son günlerdeki bu tavrını hala biz de anlamış değiliz. Acaba bir seçim yatırımı mı? Acaba EYT mağdurlarına yapacağız, yapmayacağız, çıkaracağız. Bakanlık başka şey söylüyor, milletvekilleri başka şey söylüyor. Önümüzdeki günlerde Erdoğan'dan gelecek güzel bir açıklamayı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımızda müjde olarak sizlerle can atıyoruz. Paylaşmayı istiyoruz. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.